Dünya yılı iki bin yirmi dört. Vaktimi nakite çevirmiyorum, yatırım yapıyorum. Geçmişe bir gideyim bakayım. İstanbul, doğduğum yer. Yeditepe'li İstanbul. Aslında yedi tepeden görünen İstanbul. Eminönü'nden Topkapı'ya kadar. Pisili tulumum. Çok erkene gitmişim. Filmin başladığını hissettiğim yer. Fotoğraf stüdyosu. Günümüze döneyim. Niyeyse. Arkadaşları ziyarete gittim evlerine. Konuşmuyoruz ama gözlerimizle anlaşıyoruz. Bir kere bile havlamadılar bana. Karşılıksız vakit ayırıyoruz birbirimize. Hadi görüşürüz çocuklar. Mutfak setinde geçirdiğim kazadan sonra metabolizmamı hızlandırmak için bir takım ilaçlar kullanmaya başladım. Karı koca ilaçları. Mevsim sıcak ya. Evet, yanlış duymadınız. Karı koca ilacı. Buzlu çay, kahve gibi. Yoksa benim ne işim olur koca karı ilaçlarıyla? Tütsüymüş, kaynat otları, merhemler. Pih. Gelelim vakti nasıl kazandığıma. Vakit, zaman senin için ne ifade ediyor? Kontrolü sende. Planlamanı yap. Kendine söz ver, tut. Kendi takvimine uy. Zamana ihtiyacın varsa zamanını kendin yaratacaksın. Ben öyle yapıyorum. Her zaman oluyor mu? Olmuyor. Ama en azından deniyorum. E sen de dene. Tabii bu ilaçları kullanırken bazı yan etkileri oldu. Ben de Momentum filmindeki gibi fotoğraflara bakarak hatırlıyorum. Mesela filmin afişinden anladım jet aldığımı. Şimdi aradılar noterden, gelip evrakları imzalamam, üstüme almam gerekiyormuş. Yani otomotivciden araba aldığın zaman bütün muameleleri yapıyorlar. Neyse, notere gitmedim. Noter bana geldi, notunu aldı gitti. Bu gereksiz bilgilerden sonra konumuza dönelim. Şu anda görmüş olduğunuz görsel efektler aslında termal kameraya yansıyan görüntüler. Yani insan gözünün görmediği, termal kameraların gördüğü. Ve bu kameralar her yerde. Telefonunda, bilgisayarında, apartmanın girişinde, caddede, sokakta, arabanda, sıktığın parfüm, sürdüğün kolonyayı bile algılarlar. Ben yine de söyleyeyim. Sen yavaşsan ben hızlı gelirim. Madem bu dünyaya bir kere geldim, defalarca gelirim o zaman. Ve lütfen susma. Şimdi sen söyle. Rüya içinde filmde sen mi uyuyorsun, ben mi?